Nazar enerjisi. Bedenin sivri uçları enerjilerin çekim ve boşaltım noktalarıdır. Düşüncelerimiz enerjimizin ve frekansımızın oluşmasına neden olur. Hatırla ki insan enerjisi evrenin her tarafını dolaşıp ulaşabilen frekansa sahiptir. İnsan enerjisi bir şehrin ışıklarını yakacak kadar pozitif ya da o ışıkları kapatacak kadar negatif frekans üretebilir. Bu nedenle hep iyiye, güzele, doğruya, iyi niyetli düşüncelerle hareket etmeye gayret etmeliyiz. Düşüncelerimizden çıkan negatif enerjilerin nasıl titreştiğini bilsek inanın iki kere düşünürüz. İnsan düşüncelerini kendi özünde de tartmalı ve kendine dönmeli. Neden mi? Ben bu düşünceyle ne yapıyorum? Sorusunu lütfen sor kendine. Bu vicdan hesaplaşmasıdır. Aynı zamanda bu soru kendimize yaptığımız zararı fark etmemizde de bize uyaran bir soru olacaktır. Negatif enerjiler, duygular unutmayalım ki mutlaka ulaştığı yere çarpıp geri bize döner. Üstelik döndüğü zaman iki misli kendimize döner. Değer ve çarptığı enerjiyle birleşir ve tekrar kaynağına döner. Yani bizim üretim alanımıza. Bu değişmez bir yasadır. Düşüncelerimiz ile karşımızdakine zarar verirken öfkeli ya da hasetlik, kıskançlık, özellikle gizli kıskançlık ile içimizdeki negatif enerjiyi fütursuzca salıverirken aslında daha büyük zararı kendimize veririz ki hiçbir şey karşılıksız kalmaz bu sistem içinde. Yaşamadan ölmezsin diye bir şey var, değil mi ama sen de duymuşsundur. Neyse, devam edelim. Burada bunu küçücük hatırlattıktan sonra bedenimizde bize ait olmayan enerjileri hissettiğimiz zaman peki ne yapabiliriz? Omuz başları, dirsekler, el bilekleri, elin üstü ve alt ayası, parmak uçları, ayak bilekleri, ayak tarakları, ayak parmakları, tüm parmakların eklem yerleri, kulak, üst kulak, kulak uçları ve tepe çakra, burun, kaş üstleri, burun kökü ile birleştiği yer, leğen kemiklerinin en sivri noktaları. Buralarda yapacağımız vurmalar, uygulamalar, küçük uyarımlar ile bedenin sol yönüne doğru yapacağımız dairesel ivmeler biriken negatif enerjileri boşaltır. Ayrıca şifa ayetleri, soğuk duş ile bu alanları yıkamak, mantralar, bu bana ait bir enerji değil, sevgiyle temizliyorum düşüncesi ve cümleleri bu çalışmaya destek verecektir. Sevgi ve şifa ile kal. Bütünün en yüksek hayrına olmasına niyet ediyorum.